Eşyalarınız hazır. Ramiz Bey sizin için çocuk yorulmuştur dedi. Şimdi işle uğraşmasın dedi. O biraz dinlensin dedi. Biz bir süreliğine devralırız dedi. Ramiz Bey uyardı. İşini çok sever. Dinlenmek istemezse eğer oraya otuz adam yerleştirin dedi. Ali ile kalan sekiz adamını ikna etsin dedi. Ramiz Bey
Ne dedi lan daha ne dedi Ramiz ne?
dedi ki Ali Bey eve gidip beklesin.
Neyi?
Ömer'i.
Seni bekleyecekmişim. Ne bekleyeceğim? Ben seni her gün görüyorum. Değil mi lan Ömer? Ha! Sana diyorum.
Kime diyoruz? Çık lan ortaya. Sana diyoruz. Alo. Tefo'dan bir ufak ayrılık hediyesi Ali abi. Ramiz Ezel'in ortak noktası Ömer. Olan biteni çözmek istiyorsan Ömer'i içeriden arkadaşına sor. Onur Özmel, sana yaptığım kötülükleri affetmen için. Ramiz'le Ezel ortak nokta Ömer. Ömer'in arkadaşı Onur Özmel. Duydun mu Ömer? Çocuk haklı. Her yol sana çıkıyor. Herkes senin intikamının peşinde. Ama biz görmezden geliyoruz. Dayı gelirse Ali sıkılmış beklemekten dersin. Bunalmış. Gidip kendi bulacakmış beni dersin. He? He.